Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkçe dersinde öğretmenimizin ödev olarak verdiği bir hikayeyi okumak istiyorum. Hikayeyi çok sevineceğinize eminim. Hemen sizlere hikayeyi okuyayım. Merak etmeyin, bunu ben yazdım. Bilgi dolu bir hikaye olacak. Bıcırık Ponçik'in komik hikayesi. Zaman hızlıca akıp gidiyordu. Söylemeyi unuttum bu arada. Ben karıncayım. Adım da Ponçik Bıcırık. Ailemle beraber evde uyuyorduk. Erkenden uyandık. Kraliçe karınca, köy ahalisi ve kraliçenin çalışanları ile birlikte erzak toplamaya çıktık. Ama bir anda ben kendimi kaptırmışım. Erzakları topladıktan sonra bağırmaya başladım. Anne, baba, ne, kardeşlerim, neredesiniz? Diye çağırıyordum. Sonra köy ahalisinden tanıdığım arkadaşlarım aklıma geldi. Fındık, Köste, neredesiniz? Diye bağırdım. Ama yine kimse yoktu. İlerlerken bir bahçeye girdim. Köyden bayağı uzaklaşmıştım. Haberim yok. Bu sefer ben de geri tarafa doğru yürüdüm. Bu sefer kaybolduğuma yüzde yüz emindim. Çünkü köye hala varamamıştım. Ups, olamaz. Bir sorun çıktı. Acıktım. Su tat, su, tatlı ve yağlı yiyecek bulabilmek için aklıma geldi. Topladığım erzakları yiyecekken bir de ne göreyim? Çantam boş ve çantamda büyük bir delik vardı. Yolda yürürken hepsi dökülmüştü. Ben de yemek aramaya çıktım. Yemek bulabilmek için en küçük yarıklardan geçtim. Mutfağa, kilerlere ve yiyecek saklama odalarına girdim. Neyse ki yemek bulmuştum. Yedim ve doydum. Bayağı yiyecek kalmıştı. Azını kendime sakladım. Azını da arkamdan iz bırakarak ilerledim. Neden iz bırakarak ilerlediğimi tahmin edebiliyorsunuzdur. Eğer beni arıyorlarsa bu yiyecekleri takip ederek bulabilirler. Bıraktığım izlerin bitişinde oturup bekledim. Neyse ki beni bir buçuk saat içinde buldular.
Çok mutlu olmuştum. Eve gittik ve uyudum. Sonra bir şey hissederek uyandım. Bir de ne göreyim? Bunların hepsi bir rüyaymış. Hala erzak toplama alanındaydık. Meğer yorulduğum için ağacın başında uyuyakalmışım. Ama aa, siz siz olun. Kaybolursanız yerinizde bekleyin. Aileniz sizi bulacaktır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hikayelerin devamı gelecek, merak etmeyin. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın.